Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Evet, besi attığımız kangal kuzularımız. Burası şu an elli bir tane. İşte buraya bir elli altmış tane daha alırsak burayı tamamlamış oluyoruz. Kangal kuzuları da. Kırkımları yapıldı. İlaçlar yapıldı. Yani ilaç derken Allah. Bir çelermeleri kaldı yani bunların. Kuzu'nun çelermeleri kaldı arkadaşlar. Çelermelerini yapacağız. Haplarını attım. Deklomakslarını yaptım. Çelermelerini yapmadık daha bunların. Çelermelerini inşallah yapacağız. Geçenlerde burayı da su bastı. Dinamoyu açık unutmuşuz arkadaşlar. Onun da videosunu hemen bunun arkasından koyacağım. Hayvanlar suyun içinde kaldı. Ama içinin çamurunu temizledik. Pisliğini dışarıya attık. Ondan sonra diğer hayvanlar içindeki kuru gübrelerden, zibilden buraları kuruttuk yani. Bunlara dişi koyunların içine salmıştık. İki gün orada durdu. Ondan sonra tekrardan buraya aldık. Arkadaşlar Deklomax B on iki. Bir de hapını attım. Biraz öksürük vardı. Ciğer nesline vurduk da tekrardan bunlara herhal bir ciğer nesile tekrardan bir hap daha girilecek. Ee, arkadaşlar bunlar topladığımız paralar dokuz buçuk aldığımız var, on bin yedi yüz aldığımız var, on bir bin yedi yüz aldığımız var. Yani grup grup karışık. Yani şu bakın çıktı, bakın küçük kuzu. O kuzuyu da yedi liraya aldık. Bu da erkek. Ha bakın bu da. Yeni aldım bunu da buraya attım. Bakalım bunun içinde besliyoruz. Yani bunlar yünlüyken satabilirdim. Satlık etmiştim. Yani isteyen olursa veririz diye. Ama şimdi kırptık, ilaçlarını yaptık. Artık buradan mal satmayı düşünmüyorum. <coughs> Artık bunlar beslenecek yani. Bunlar da artık ne kilo yapacak, ne yapmayacak. Bunları da göreceğiz inşallah. Yani ortalama on bin yedi yüz bandına, on bin altı yüz bandına bize maliyeti var bu kuzuların. Şimdi bir arkadaşımız getiriyor. Şimdi Sivas'tan gelecek. Bir parça, bir altmış tane falan diyor. Onun içinden diyor gel bak elli tanesini alırız. O da birkaç güne gelir. Sanırım bir dahaki videoya onlar gelir.
Bakacağız. Hoşuma giderse altmış tane daha alacağım. Gitmese de içinden alacağız. kırkı hoşumuza gider, kırkını alırız. ellisi hoşumuza gider, ellisini alırız. <clears throat> Burayı öyle bir parçada burayı besleyeceğiz. Yani ne olur? Bu kuzularda morların bir ay veya bir buçuk ay arkasından kesim hazır olur. Mor kuzuların arkasından. Yani ondan sonra zaten ee, bu koyunlar kesilir. Mor kuzu kesilir. yirmi yirmi beş gün arkasından bu koyunlar kesilir. Onların da yirmi yirmi beş gün arkasından bu toklar keseriz. Ondan sonra direktmen kurbana hazırlık. Bunlar da arkadaşlar dişi kuzu topluyorum. Bu iki taneyi bir türlü içeri alıştıramadık. Hatta bunu geçen gün yakalarken zıpladı. Bizim Ali'nin eline çarptı. Kafası yere düştü. Bayıldı. Tekrardan ayıktırdık. Yine halen dışarıda duruyorlar. Bakın. Bunlar da arkadaşlar şu dişi koyunlarımız olsun, içerideki morlarımız olsun. Şap aşısını yaptık. Şap aşılarını da vurduk. Burada da topladığımız, buraya da dişi kuzu topluyorum. Hesabıma gelen neyse onu topluyorum arkadaşlar. Bakın. Şunlar yeni aldığım kuzular. O kuzular önce aldım, kırktırdım. Bunları daha yeni aldım. Bugün aldım bunları arkadaşlar. Bunlar da altı buçuk civarına maliyeti var. Arkadaşım Sivas'tan getirmiş dişi erkek. Dişlerini ben aldım. Bakın. Burada da var bir tanesi burada. on beş tane. Bunlar değil. Bakın şurada yemiyorlar. on beş tane arkadaşlar. O on beş tane ayrı. Zaten kuzularımın çoğu kırkıldı. Bu hayvanlar yem falan bilmiyormuş ama burada öğrenecekler. Bunlar da özgür gezen kuzularımız. Bunları bir türlü buraya alıştıramadık. Buraya atıyoruz. Aralardan illa zorla çıkıyorlar. Arkadaşlar bu dişi kuzular da aynı şekilde bakımlarını yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte havalar tekrardan bizim burada ısınıyor. Bugün gündüz baya güzel bir sıcak vardı. Şu an tekrardan serinledi. Yani bu hafta bunları da kırktırmam lazım. Tek kırkım yaptıracağım. Dektomakslarına gireceğim. Haplarını atacağım. Ondan sonra yeni alacağım erkek kuzu var. Biraz da erkek kuzu alacağım. Allah izin verirse. O erkek kuzular, bunlar hepsinin bir çelermesini gireceğim. Ondan sonra çiçek aşısı, şap aşısı bunlarla birlikte yapacağız. Arkadaşlar bu kuzularda hoşuma giden ne oldu? Biraz küçük. Ama hayvanlardaki ayak kalınlığı süper. Yani bakın. Orijinal güzel hayvanlar. Ayakları çok kalın. Yani hayvan yaylım. Hiç yem görmemiş. Bunlar da Elbistan'dan gelmiş arkadaşlar. Kulaklarında da bazen çaparlık var bakın. Bunlar Elbistan kuzusu. Maraş Elbistan. Oradan getirmiş arkadaşımız. Erkeklerini bir arkadaşımıza aldık. Dişlerini de ben aldım.
Küçük kuzu yani. O erkekleri bunları kurbana beslenecek. Adam alıp yayacak, biraz yem verecek. Ben besleyeceğim inşallah iki buçuk ay, üç ay. Bunlar da muhtemelen dişi kuzu burada hesabımıza gelse burada keseceğiz. Burada hesabımıza gelmese de e, Mardinli, Diyarbakır arkadaşlarımız var. Onlar topluyor, onlara veririz yani. Bu kuzuyu da kaç tane yaptık? Bir kırk tane falan da dişi kuzumuz oldu yani sanırım. <coughs> Bunlar hep dişi kuzular. Bir kırk tane, kırk beş tane falan oldu. Çünkü önceki partiden de koyunlarım içinde kuzu var. Yani bir, bu dişi kuzuları burada besleyeceğiz. Erkek kuzularımız diğer tarafta. Bakın arada çinko var. <coughs> Burayı da böleceğim ben. Ee, koyunlarıma veteriner gelip bakacak. Bunların içinde gebe olanları ayıracağız arkadaşlar. Gebelik çıkanları da, gebe çıkanları damızlık isteyenlere damızlıkçıya vereceğiz yani. Gebe çıkarsa. Onu da o şekilde yapacağız. Arkadaşlar bunlar da dişi koyunlarımız biliyorsunuz. Bitlis ve Van koyunları diyelim. Bunların da arkadaşlar bütün aşıları bitti. Ee, dün şap aşılarını yaptık. Sırtlarını görüyorsunuz. Turuncu boya bitince şöyle kırmızı boyaya devam ettik. Şap aşılarını yapıldı. Ee, biraz hayvanlar durgun. Aş vurdu yani. Biz de ekstradan bir şap aşısı yaptığımız için antibiyotik giremiyoruz. Sıkıntılı olan hayvanlara sadece ateş düşürücü giriyoruz arkadaşlar. Çünkü şap aşısı yorar. Yani önlem olsun diye mal çok. O yüzden şap aşısı yapıyoruz. Bir de bu mallar zayıf. Aslında yapmasak da olur diyoruz ama şimdi girdiği zaman Allah muhafaza girer mirer. Bizi perişan eder. Biz önlem olarak tarımcı abilerimiz getirdi. Sağ olsunlar. Biz de vurduk. Onlar da vurmaya çalıştı da biz biraz daha hızlıyız yani aşı vururken. <coughs> Hemen vurduk, bitirdik. Buradaki kuzularımızı da toplarsak, bunu da bir grup yaparsak bunların da aşılarına gireceğiz yani. Çünkü önümüz kış. Şap hastalığı normalde sıcakta azalırken bu sene sıcakta bile azalmayan hastalık kışın daha da artacak yani. Gözlemimiz oldu. Allah muhafaza şimdi inekte var. İnekçiler perişan oldu. E, koyuna da girerse koyuncu da perişan olur. O yüzden yani tedbirimizi alalım diye aşılarımızı vurduk. Ya birçok insan diyor bu aşı bir işe yaramıyor diyor. Ama şimdi yarayıp yaramadığını bilmiyoruz. Biz gene tarımın aşılarını kullanıyoruz. Geliyorlar aşılarını vuralım diyorlar. Vuruyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Eldeki neyse o arkadaşlar. Yani veterinerden alsan işe yaramıyor. Şimdi tarımdaki yaramıyorsa o da yaramıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aşımızı vurduk.
Tedbirimizi alıyoruz. Yani mal da bence güzel fiyatlara geliyor arkadaşlar. Böyle giderse yani yılbaşı bandında daha da güzel fiyatlara gidecek bu hayvan. Yani birçok insan çünkü ne yaptı? Altında bir hareket var. Ee, bazı arkadaşlarımız durdu yani. Adam misal biliyorduk, misal dört yüz mal koyuyordu. Adam iki yüz koydu, iki yüz koymadı. Şimdi onlar da izleyecek. Yanlış anlamasın da bazı arkadaşlarımız altında durdu yani. Altına koydu parasının bir miktarını. Biz yine bildiğimiz sistemle devam ediyoruz bakalım. Hangimiz daha karlı olacağız? Bilmiyorum. E çünkü yani inekçi arkadaşlarımızın çoğu çok sıkıntı yaşadı yani. Adam diyor yani keşke altına koysaydık da ne hastalık stresini yaşasaydık, ne bunu yaşasaydık. Ya işte keşke koysaydık yani. Ama koyamıyoruz işte. Hayvana bağlıyoruz. Ahırımıza hayvan dolduruyoruz. Bunun bu şekilde olacağını kimse de tahmin edemiyordu. Herkes tahmin etse herkes bu, onu yapardı. E ama bu sefer koyun beslenmezdi. Koyun belki altından daha fazla prim yapardı yani. E bunu da bilemezsin. Yani koyunlarımız iyi. Yeni getirdiğimiz kuzuların da herhalde anası mı vardı neydi? Yani hayvanlar meliyor bakın. Daha meliyor. Maşallah boğazlar da güzel herhalde hayvanların. Daha yem istiyorlar. Olmadı onlara biraz daha yem dökerim şimdi. İşte çok yemi bilmediklerinden korkuyorum arkadaşlar. Yaylım kuzusu dedi adam. Şimdi yaylım kuzusu da yem fazla bilmiyorsa yem perişan eder yani hayvanı. Bu sefer hamurlar, onunla uğraşmak zorunda kalırız. Olmadı bakayım da bunlara yemin tanesinden dökeyim arkadaşlar. Videoya oradan devam ederim. Evet. Biraz daha yem döktük. Ya mal mal yedi mi insan mutlu oluyor ya. Bazıları tam bu hayvancılığa yeni başlıyor. Hayvan mala yeme az vereyim diye uğraşıyor. Ama mala yeme az verirse mal da size katma değer az veriyor arkadaşlar. Mala yem verirken korkmayın. Bakın maşallah. Mal yesin. Mal yiyecek ki siz de kazanın yani. Bu işin sistemi bu.
Yani bu akıllı oluğu ben ilk gördüğümde Konya bölgesinde gördük biz bu akıllı oluğu. Yani sade yem verilen sistemi. Yani benim gözümde ışıklar parladı yani. Lan dedim abi siz bunu nasıl yapıyorsunuz dedim yani. Bu hayvana bu şekilde yemi. Sıkıntı yapmıyor muydu? Yani belki on yıl olmuştur yani arkadaşlar. Yani o bölgeye o zamanlar gitmeye başladık herhalde. on yıl, on bir yıl önce. Yok dedi ya biz böyle besliyoruz falan. Kuzuyu falan da besliyor böyle. Ne kadar yetişiyor işte adam kimi diyor işte bunlar canlı kilo çalıştılar için. Misal seksen gün besleyen var, doksan gün var. Canlı kilo çalışıyor adamlar ama. O zaman kuzu misal bin liraysa hep bin liraydı yani. Yani biz üç yüze falan alıyorduk kuzuyu sanırım ya. iki yüz yetmiş, üç yüz, iki yüz yirmi. Dişi koyunu yüz seksene, iki yüze koyun alıyorduk yani. O dönemler yani aynı paraydı hep yani. Böyle birden malın yükselmesi falan olmuyordu. Orada öğrenmiştim yani nasıl yaptıklarını. Çelerme aşısını şöyle vuruyoruz işte yem aşısı diyorlardı. Karma aşı. Mesela orada gördüğümde ben dedim bunu deneyem, denemem lazım yani. Burada ben denedim yani bunu. İlk Osmaniye'de biliyorum. Fazla yapan da yoktu yani bu şekilde. Ama mesela Urfa bölgesinde arpayı ıslayıp veriyorlardı. Mesela onu biliyorum. Bizim mahallede Mardinliler falan var, Urfalılar. Onlar o şekilde yapıyor. Sade döküyorlardı. Ama bu ben de sade arpa döküyordum ama hayvan yemiyordu. Ama besi yemini yiyor hayvan. Mesela sade arpayı, kuru arpayı verirseniz hayvan yemiyor. Belli bir süre sonra duruyor arkadaşlar. Yani istediğiniz randımanla olmuyor. Onu misal mercimek samanıyla verin, yiyor hayvan. Onu o şekilde görerekten denedik, yaptık yani biz de. İzleyen arkadaşlarımızın birçoğu da bu şekilde. Abi bir sıkıntı olur mu? Şöyle mi böyle mi? Yapıyor. Halen burada hayvancılık yani. Adam belki Osmaniye'nin otuz yıldır kırk yıldır esnafı. Misal bu akıllı abi diyorum şöyle yapın böyle yapın diyorum. Yani adamlar alım satım yani beslemiyor. Yani onları bile şimdi yaptırıyoruz yani. Abi bir dene diyoruz ya, güzel olur, malda sıkıntı olmaz. Yapıyor yani. Bir tane hacı abimiz var, o da yapmaya başladı şimdi. Burada Osmanlı esnaf varsa bilir, gavur hacı. Biz öyle diyor ona, namı diğer gavur hacı. O da şimdi akıllı olmaya başladı, besi yapıyor. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.